Sağda da misafirlerimiz var.
Gidiyor bıraktı bize fazlasını. Dönüp bakmaz arkasına, bir de gel tat kalbimin bombasını. Adaleti koyduk ortasına.
Ömer abi.
Dön dedi.
Abi eyvah. Abi koşun. Ömer abiyi dövüyorlar.
Ne diyorsun lan, nerede?
Okulun arkasında bir sürü sopalı adam toplanmış. Berko koş.
Şimdi sen burada olduğun yerde duruyorsun. Ben bu adamların hepsini teker teker dövüyorum.
Pek duracağım bir mevzu gibi değil abi. Ne diyorsun?
Vallahi bence de bu sefer öyle değil Ömer.
Allah
Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa. Sabah gecenin üstünden, üstüne düştüm üstünden. Üstüne üstlük küskünler, gece küskünler. Kalem kağıdı almış.